Yumurtalıklardan her ay tek bir yumurtanın seçilimi ve salınımı nasıl olur? Bunu anlayabilmek için öncelikle insan anatomisinin en karmaşık yapısı olan beyinden başlamak gerekir. Çünkü beyin bir kadının hangi yaşta yumurta gelişimine başlayacağını, adet döngüsünün başından sonuna kadar yumurtalıklar ile karşılıklı konuşarak ihtiyaca göre gerekli hormonların salınmasını sağlayarak her şeyin mükemmel bir düzen ve zamanlamada olmasını sağlar. Beynin bu görevi sağlayan orkestra şefinin adı hipotalamustur. Hipotalamus, kadının daha anne karnındaki embriyonik gelişim dönemindeyken koku soğancığı ile aynı bölgedeki sinirlerden göç ederek erişkin dönemde bulunduğu yere ulaşır. Bu ortak geçmişten dolayı bu göçte yaşanabilen aksaklıklar veya hiç gerçekleşememesi beyindeki hormonların geç çalışmaya başlamasına veya hiç olmamasına neden olabilir. Bu durumlarda geç adet gören veya çocuksu vücut yapısı ile adet görmeyen bazı kadınlarda hipogonadotropik hipogonadizmden bahsedilir. Hipotalamustaki sinir hücreleri birçok hormon salgılatıcı öncü hormon üretir. Bu hormonlar portal sistem adı verilen bir damar ağının içinde adeta nehirde akıntı yönünde ilerleyen kayıklar misali inerek bir sap ile beyne bağlı olan ve iki kısımdan oluşan hipofiz bezinin ön kısmındaki hücrelere ulaşırlar. Hipotalamustan salgılanan bu hormonun adı gonadotropin yani F S H ve L H salgılatıcı hormonları salgılatıcı hormondur. Kısaca G N R H, bir diğer adıyla L H salgılatıcı hormondur. L H salgılatıcı hormon denilmesinin nedeni G N R H'nın ön hipofiz bezine ulaşıp reseptörüne bağlandıktan iki ila dört dakika sonra yıkılarak dolaşıma neredeyse ölçülemeyecek kadar az bir kısmının geçmesidir. L H'ın yarı ömrü daha kısa olduğu için G N R H seviyelerindeki dalgalanmaları daha iyi yansıtır. Bu nedenle G N R H'nın diğer adı L H salgılatıcı hormondur. Kan dolaşımına giren F S H ve L H kadınlarda yumurtalıklara, erkeklerde er bezlerinde ilgili hücrelere ulaşarak yumurta veya sperm gelişimini uyarır. Yumurtalıklarda yüz binlerce yumurta arasından sadece bir adet yumurta seçiminin nasıl gerçekleştiği, folikül yapısındaki hücreleri ve bunların görevlerini ve beyinle nasıl bir iletişim halinde olduklarını merak ediyorsanız bir sonraki videomu izlemeyi lütfen unutmayınız.